Saç ekiminde yeni bir yöntem geliştirildi. Örümceklerden ilham alınan bu yöntemle saçlarda doğal bir görünüm sağlanıyor.
Arşimed saç ekim tekniği doğadan ilham alarak doğallığı hedefleyen bir dizilim tekniğidir.
Örümceklerden ilham aldılar. Saç ekim tekniğinde yeni yöntem geliştirdiler.
Arşimed saç ekim tekniği tamamen toplanan köklerin dizilimini doğru şekilde yapmayı hedefleyen ve bu sayede saç ekimi sonrasında doğallığı ve dolgun görünümü kişiye kazandırmayı hedefleyen bir tekniktir.
Her gün birçok kişi saç ekimi yaptırıyor. Ancak saç ektirenlerin en çok şikayet ettiği konuların başında yapay görünüm geliyor.
Yeni geliştirilen saç ekim tekniği örümcek ağlarından esinlenerek tasarlandı. Bu teknik ile artık saç ekiminde daha doğal bir görünüme kavuşmak mümkün.
Biz Arşimed saç ekim tekniği ile saç köklerini bilinen tekniklerle topladıktan sonra rastgele bir dizilim değil, tamamen matematiksel bir modelleme ile Arşimed spiralini takip ederek her bir kökün ekileceği yeri kişiye özel tek tek hesaplayarak saç ekimini, toplanan köklerin ekimini gerçekleştirmekteyiz.
Tekniğe ünlü matematikçi Arşimet'in adı verildi. Tepe bölgesi merkez alınıyor. Tüm saç alanı spiral ölçeklendirme ile maskeleniyor. Bu maske örümcek ağını andırıyor.
En önemli avantajı saçın doğru şekilde açılan köklerin birbiri üzerine kapatarak saçta doğal bir görünüm elde edilmesini sağlayacak. İkinci en büyük avantajı ise önden, yandan ve arkadan bakıldığında kişide daha dolgun bir saç görünümü elde edilecek. Üçüncü en önemli avantajı ise açılan kökler spiral şeklinde açıldığı için hastalardaki yara iyileşme hızı artacaktır.